Merhaba arkadaşlar, phphocam.com'a hoş geldiniz. Şimdiki dersimiz HTML formlar. HTML'de nasıl form oluşturulur onları göstereceğim. En son çalıştığımız deneme HTML'i not defteriyle açıyorum. Formlar genelde kullanıcıdan herhangi bir bilgiyi almak için kullanılır. Örneğin kullanıcının ismi, soy ismi gibi doğum tarihi ve benzeri bilgileri bu formlar sayesinde alınır. Karşı taraftan bu bilgileri form kullanarak alıyoruz. Formlar form tag ile başlıyor. Öyle form diyoruz. Küçüktür büyüktür işaretleri arasında, tabi body tagleri arasında form diyoruz. Ve form tagini kapatıyoruz her zamanki gibi. Form tagini kapattık. Bu almak istediğimiz bilgileri bu form tagleri arasına yerleştirmemiz gerekiyor. Formun dışında yerleştirirsek çalışmayacaktır. Şimdilik kısaca bir bilgi olsun diye ufak bir şekilde göstereceğim. Yoksa böyle şu an göstermeyle anlaşılacak bir şey değil. İleride site kurarsak daha iyi anlaşılacak. Sadece bilgi edinin, ileride gördüğünüzde zorluk çekmezsiniz. Öncelikle mesela formu oluşturduk. Hangi bilgiyi almak istiyoruz kullanıcıdan? Mesela ismini diyelim. Kullanıcının ismini öğrenmek istiyoruz. İsmi diyoruz. İki nokta koyuyoruz ve karşısına bir text field koyacağız. Text field kullanıcının ismini yazacağı yer. Şöyle göstereyim hemen. Küçüktür işareti input diyoruz. Input type diyoruz. Input type eşittir. Tırnak işaretleri arasında input type'ımızın çeşidini yazacağız. Bu kullanıcı ismini yazacağı için harfleri kullanacak. Harfleri kullanacağı için bize text bir input type lazım. Text. Örneğin resim yükletmek istiyorsak başka bir şey kullanacağız. Filefield gibi ya da herhangi bir şey yapmak istiyorsak daha değişik input type'ları var. Öncelikle bizim ihtiyacımız olanlar bunlar. Input type text diyoruz. Text dedikten sonra name yazıyoruz. Name eşittir tırnak işareti arasında. Name ise yine ileride göreceğimiz bir MySQL database bağlantısı oluşturduğumuzda bu input type'ı neye göre alacağız? Database'ine kullanıcının verilerini neye göre yerleştireceğiz? Bu name'e göre belli oluyor. Mesela name'i ne olsun? Kullanıcı Türkçe karakter kullanmıyoruz bu arada. Bu name'lerde, input type'larda Türkçe karakter kesinlikle kullanmıyoruz. Hatta İngilizce kullanırsak, hatta İngilizce karakter, hatta İngilizce kullanırsak bizim için daha iyi olacaktır. Input type'a name diyelim. Çünkü Türkçe karakterler kodların çalışmamasını çalıştırmıyor. Kodları bozuyor bu şeylerde. Name diyoruz ve input'umuzu kapatıyoruz. Şimdi bir bakalım nasıl oldu diye. Ctrl S diyorum ve deneme HTML'i not defterini kapatmadan yanında açacağım. Bakalım nasıl bir görüntü oluyor. Gördüğünüz gibi bir isim oluştu. Şu an form tagleri arasında bir isim yazdık. İsmimiz burada gözüküyor ve bir text field var. Bu text field'a kullanıcı ismini yazacak mesela. Oğuzhan diyelim. İsmini yazıyor. Peki şu an herhangi bir fonksiyon yüklemediğimiz için herhangi bir gönderme gibi bir şey olmuyor. Şu anda sadece bir text field ve ismini oluşturduk. Bir de soy ismini alalım. Kullanıcının soy ismini öğrenelim. Peki soy ismini nasıl yapacağız? Şu input type'dan sonra, ilk input type'dan sonra br diyerek yeni yazacağımız soy isminin ismin altında gözükmesini sağlayacağız. Break tagini diğer derslerde, bir önceki derslerde göstermiştim. Bir alt satıra geçmek için kullanılıyor. Br dedik ve enter diyelim. BR'nin yanına da yazabilirdik, fark etmez ama daha net gözüksün diye ben aşağıya yazıyorum. İsmi soy isim yazalım. Şuraya da hatta isim yazalım. Soy isim yazalım. İsim, soy isim, iki nokta. Yine input type'ımızı yazacağız. Küçüktür işareti input type eşittir diyoruz. Tırnak işaretleri arasında yine kullanıcı yazıyla herhangi bir karakter gireceği için text kullanacağız. Resim ve benzeri bir şey olmayacağı için. Eğer kullanıcıdan mesela kullanıcı profili istiyorsak bu seferse file field kullanacağız. Bunları site koyarken daha detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Yine text diyorum. Sonra name diyoruz. Bu input'u neye göre alacağız diyoruz. Hani hangi değere göre alacağız database'imize yerleştirmek için. Bu name kısmını ileride daha iyi anlayacaksınız. Dediğim gibi şu an belki tam olarak anlayamayabilirsiniz. Çünkü daha MySQL nedir, nasıl çalışır bilmiyorsunuz. Name diyoruz. Buraya ise soy isim diyelim. Mesela Türkçe karakter kullanalım. Soy isim. Çünkü burada herhangi bir sorun yok. Soy isim yazamaz mesela. Şu i olmaz. I olmaz. Türkçe karakter kullanırsak çalışmayacaktır database'imize gönderirken.
Kodumuzu, input'umuzu kapatıyoruz ve Ctrl S diyorum. Ctrl S dedim, şu an kaydettim ve deneme HTML'i yeniliyorum. Gördüğünüz gibi altında yeni bir text field çıktı. Soy isim diyor ve bir text field'ımız var. Buraya mesela adımızı yazarız. Oğuzhan, soyadımızı yazarız. Memiş. Ve şu an herhangi bir fonksiyon yüklemediğimiz için herhangi bir gönderme işlemi yok. Bir de mesela bu oluşturduğumuz formda bilgileri göndermek için butonları kullanıyoruz. Butonlardan birisi ise submit butonu, yani gönder butonu. O yüzden şöyle hemen alta geçiyoruz. Yine bir break yapmamız gerekiyor. Çünkü yeni yazacağımız kodların altta gözükmesi için break yazalım. BR diyelim. Alta geçelim. Küçüktür büyüktür işaretleri arasında input type diyoruz. Eşittir submit diyoruz. Submit gönder butonu demek. Submit İngilizce'de gönder demek. Submit diyoruz. Şimdi value diyoruz. Eşittir tırnak işaretleri arasında. Value ise submit butonunun üzerinde ne yazacaksa onu giriyoruz buraya. Gönder butonu olacağı için gönder yazalım buraya. Gönder diyelim. Value'su gönder ve input'umuzu kapatıyoruz. Yine Ctrl S diyorum ve deneme HTML'i yeniliyorum. Deneme HTML klasörünü yeniliyorum. Gördüğünüz gibi bir input'umuz oluştu. Çeşidi ise gönder butonu. Yani şöyle herhangi bir text field olmadı. Gördüğünüz gibi input type'ler, birden fazla input type var. Değeri ne? Gönder. Yani üzerinde yazan yazı gönder. Bunu değiştirebiliriz. Kaydet de olabilir mesela. Üzerinde kaydet yazmasını da isteyebiliriz. Ctrl S diyorum ve deneme HTML'i yeniliyorum. Gördüğünüz gibi kaydet yazıyor. Bu formlardaki peki bilgiyi sadece böyle yaparak alabilir miyiz? Alamayız. Mesela ismimi soy ismimi yazayım buraya. Oğuzhan. Alta geçiyorum. Memiş diyorum. Kaydet diyorum. Herhangi bir şey yaptı mı? Yapmadı. Sadece yukarıya URL kısmına adımı soy ismimi gönderdi. Fakat şifreleyerek gönderdi. Gördüğünüz gibi herhangi birisi bu bilgileri elde etmesin diye. Peki nasıl kullanacağız bunları? Şöyle göstereyim hemen. Action diyoruz. Action diyoruz. Action. O olacak bu. Action eşittir. Tırnak işaretleri arasında bu formun hangi sayfaya gitmesini istiyorsak buraya onu yapıyoruz. Mesela ne diyelim buraya?
Kaydet.html. Biz kaydet.html'de bir klasör oluşturduğumuzu düşünün ve bu bilgilerin kaydet.html'e gitmesini istiyoruz. Action kaydet.html dedik ve metot. Hangi metodu kullanacağız peki? İki tane metot çeşidi var. Birisi post. Post metot. Yani gönderme. Burada sadece bu bilgileri, yazdığımız bilgileri gönderiyoruz. Bir de get metodu var. Ve şöyle bir kaydedelim. Önce post'u göstereyim. Ctrl S diyelim. Peki şu an çalışacak mı bu? Çalışmayacak. Çünkü kaydet HTML oluşturmadık. Kaydet HTML'de nasıl bir fonksiyon çalışması gerektiğini söylemedik. O yüzden çalışmayacak. Sadece ufak bir bilgi olsun diye gösteriyorum şu an. Çünkü ileride daha iyi anlayacaksınız. Böyle yazmayla anlaşılacak bir şey değil. Ufakça bilginiz olsun. İleride karşılaştığınızda zorlanmazsınız. Deneme HTML'i yeniliyorum. Kodlarımız gördüğünüz gibi yine çalışıyor. Peki şu an kaydet dediğimizde herhangi bir şey olmayacak. Çünkü kaydet HTML açılmayacak. Öyle bir dosyamız yok. Oğuzhan dedim. Memiş diyorum yine. Kaydet dediğimde gördüğünüz gibi böyle bir sayfa bulunamadı diyor. Gördüğünüz gibi şu web adresi için web sayfası bulunamadı. Yani masa üstünde kaydet.html diye bir klasör olmadığı için herhangi bir işlem yapamadı. Tekrar geri geliyorum. Bir de get metodu var. Get metodu. Get metodu ise yazdığımız bilgileri URL'e gönderiyor. URL'den, yani şu www yazan kısımdan, adres kısmına gönderiyor ve biz adres kısmından alıyoruz. Yine bunu ileride daha iyi anlayacağız. Sadece ne işe yaradığını öğrenin. Zorluk çekmeyiz. Oğuzhan Memiş dedim. Kaydet desem şu an tekrar yeniledim. Şöyle Oğuzhan Memiş diyelim yine. Bakalım herhangi bir şey olacak mı? Yine olmadı çünkü böyle bir klasör bulunamıyor diyor. Kapatıyorum. Şöyle action ve metot kısmını siliyorum. Burası o kadar önemli değil. Tekrar söylüyorum. İleride daha iyi anlayacağız. Form dedik. Şimdi tekrar açayım. Ctrl S dedim. Deneme HTML'i tekrar açtım. Gördüğünüz gibi isim, soy isim. Peki burada mesela tanımlı bir şey olmasını istiyorsak direkt mesela burada Oğuzhan altta da Memiş ya da phphocam.com form yazsın soy ismi de. Bunu nasıl yapacağız peki? Direkt açtığımızda bunlar gözüksün. Bunu ise name'den sonra boşluk bırakıp value diyoruz. Değer.
Value eşittir tırnak işaretleri arasında input'ta gözükecek işte. Mesela PHP hocam diyelim. PHP hocam. Ctrl S diyorum. Kaydettim not defterimi. Ctrl S dedim. Deneme HTML'i açıyorum. Gördüğünüz gibi direkt ismin karşısında PHP hocam yazdı. Bunu buradaki value ile yaptık. Soy isme de aynı şekilde yapalım. Name'den sonra value diyorum. Eşittir tırnak işaretleri arasında ne olsun mesela buraya da form dersi diyelim. Form dersi. Ctrl S diyorum. Yeniliyorum deneme HTML'i. Kaydettikten sonra not defterimi Ctrl S ile deneme HTML'i yeniliyorum. Gördüğünüz gibi şu an soy isimde herhangi bir şey yok. Boş. Yeniledim. Gördüğünüz gibi direkt burada form dersi çıktı. Kullanıcı isterse direkt bu bilgileri gönderebilir. İsterse silip başka bir şeyler yazabilir. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bunu sadece bir bilgi olsun, ileride zorluk çekmeyin diye gösterdim. Anlamadıysanız Facebook grubumuz var. Facebook grubumuzda birbirinizle yardımlaşabilirsiniz. Orada sizlere yardım edecek arkadaşlar olacaktır. Başarılar dilerim arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.